Merhabalar, Hiranın Örgüleri kanalına hoş geldiniz. Hiranın Örgüleri sizlere bugün harika bir model anlatımı yapacağım değerli örgücüler. Buğday başağı örgü modeli çok kolay, iki şişte en kolay modellerden birisi. Modelimizi şöyle kendi renginin üzerine koyunca daha bir şık görünüyor. Modelimizin ilmek sayısı 5 artı 5 ilmekten oluşan ön yüzden yapılan bir model, arka yüzden tamamen ters örgü olarak devam ediyoruz. Şimdi modelimizi bunun üzerinden devam edeceğim. Lastiğinizi yaptıktan sonra yapacağınız ilk işlem bu. İpim tunç süper dolly. İstediğiniz iple yapabilirsiniz. Ben bazen böyle kapağına örebileceğiniz ipleri de öneri olarak koyuyorum. 2 tane ters örgüyle başlıyorum modelime. 2 tane ters ördüm. Pattan sonra, lastikten sonra yapacağınız işlem. 2 ters, 1, 2, 3, 4, 5 ilmek. 1, 2 ters, 2 ters, bir örmeden al. 1, 2 ters, 1, 2, 3, 4, 5 düz. Modelimizin yapılışı 2 ters, 2, 4, 5 düz, 2 ters, bir örmeden al, 2 ters, 2, 4, 5 düz. Bu şekilde devam ediyor. 2 ters, bir örmeden al, 1, 2 ters, 1, 2, 3, 4, 5 düz, kenar 2 ters. Ön yüzden bu şekilde. 2 ters, 5 düz, 2 ters, bir örmeden al, 2 ters, 5 düz diye devam ediyor. Birinci sıramız bu şekilde değerli örgücüler. Şöyle rengim biraz açık olduğu için çok da kendini belli etmedi nedense. Ama koyu renklerde daha güzel duracağını düşünüyorum. Arka yüze geçtikten sonra arka yüzden bütün ilmeklerim ters. Arka yüzde hiçbir işlem yok. Bütün ilmeklerimizi ters örgü olarak sıra sonuna kadar örüyoruz. Hiranın örgüleri bir gün arayla sizlere derlediğim, gördüğüm ya da değişiklik yaptığım modellerle bir gün arayla birlikte oluyoruz. Olmaya da devam edeceğiz inşallah. Bütün ilmeklerimi ters örgü olarak örüyorum.
İkinci sıramız ilmeklerimizi tamamen ters örgü olarak ördük. Üçüncü sıra ön yüzdeyiz. Ön yüze geçtiğimizde modelimizi yapmaya başlıyoruz. Ters. Kenar ilmek, iki tane ters bizim. Şimdi burada görmüş olduğunuz gibi bakın 5 tane düzümüz var. Şu alt sırayı katmayın. Şimdi alt sıranın aynısını yapacağım. 1 2. İkisini sağa doğru birlikte ördüm. Bir doladım. Bir düz ördüm. Bir doladım. İlmeğimi çevirerek ikisini de sola doğru birlikte ördüm. Bir modelimi yaptım. Bu şekilde. Şimdi iki tane ters, bir, iki tane ters. Bir örmeden aldım. Bir, iki tane ters. Diğer 5 ilmeğime geldim. İkisini sağa doğru birlikte ördüm. Bir doladım, bir ördüm, bir doladım. İkisini sola doğru birlikte ördüm. İkinci modelimi de yaptım. Bir, iki ters. Bu aradaki ilmeği boşalmamızın sebebi daha bir farklı duruyor. Düzgün duruyor. Daha bir modeli birbirinden ayırıyor. Gösterişli, kolay, iki şiş, yelek, hırka modellerinde kullanabileceğiniz rahat bir örgü modeli. Örmeden aldım. 1, 2 ters. Diğer modelime geldim. Modelimizin 3. sırası ön yüzde modelimiz bitiyor. 3 sırada bir model kendini tekrar ediyor. İlmeğimi çevirerek ikisini de birlikte ördüm. Kenar ilmek. Bir model bitti değerli örgücüler. Bakın bir modelimizi bitirdik yani. Şu model bitti. Şimdi arka yüze geçiyoruz. Arka yüzden bütün ilmeklerimizi ters örgü olarak örüp geliyorum. Tekrar arka yüzden de bütün ilmekler ters. Ön yüzden artırmalar da dahil buna. Örmeden aldığımız ilmek de dahil buna. Arka yüzde hiçbir işlem yok. Modelimiz ön yüzde 3 sırada bir kendini yeniliyor. Bir modelimiz bitti. Bu ikinci modelin birinci sırası. Bu üzerine ördüğümüz arka yüzden ikinci modelin birinci sırasını yapıyoruz.
Evet. Bu şekilde sıramı tamamlıyorum. İkinci modelin birinci sırasını tamamladık. Ön yüze geçiyorum. Ön yüzden ipimi, ilmeğimi yine örmeden aldım. Kenar ters ilmeğimi örüyorum. İki tane ters. Yine bakın. İkinci modelin ikinci sırası ön yüz. 1, 2, 3, 4, 5 tane düz ördüm. 1, 2 tane ters ördüm. 1 örmeden aldım. 1, 2 tane ters ördüm. Yine ikinci modele geldim. 1, 2, 3, 4, 5. İkinci modelin ikinci sırası ön yüzdeyiz. 1, 2 ters, yine bir örmeden al. 2 ters, 5 düz. 1, 2, 3, 4, 5 düz, 2 kenar ilmek. Arka yüzden bütün ilmeklerimiz ters örgü olarak örüp gelelim. Arka yüzden bütün ilmeklerimi ters olarak ördüm. Ön yüzden modeli bir kez daha gösteriyorum. Ardından vedalaşma zamanı geldi. Bakın çok cici bir model. Hem kolay hem gösterişli. Yeleklerde, hırkalarda, elbise modellerinde çok hoş battaniye de yapabilirsiniz arkadaşlar. Çok güzel bir model. Yine ikinci modelin yapılışına geçiyoruz. Kenar ilmekleri örüyorum. 5 tane ilmekten ikisini sağa doğru birlikte ördüm. Bir doladım, bir ördüm. Bir doladım. İkisini ilmeğimi çevirerek sola doğru birlikte ördüm. Bütün olay bu. 2 ters, bir örmeden al, ip arka yüzde, 1, 2 ters, ikisini sağa doğru birlikte örüyorum, doluyorum, bir düz doluyorum, ilmeğimin yönünü çevirerek ikisini birlikte ördüm. Elimi tez tez kaçırmamın sebebi arkadaşlar, hava çok sıcak. Ankara çok sıcak. <laughs> Gözlükler yer değiştiriyor yüzümde. Onun için tez tez gözlüklerimi koruyorum. Masaya düşmesin.
Zinciri de olsa yine de düşüyor. Evet, modelimiz bu şekilde. Arka yüzden tamamen ters örgü, ön yüzden 3 sırada biten harika buğday başağı örgü modelimiz. Modelimiz çok şık, çok da kolay. İstediğiniz ipi de kullanabilirsiniz değerli örgücüler. Bir de ben bunu alize iple yaptım. Bakın, çeyizlik yapmak isterseniz alize'de de şöyle tavşan gözü gibi durdu değil mi? Kedi gözü gibi, tavşan gözü gibi durdu. Harika bir model. Alize ile de çeyizlik yeleklerde yapıp bohçalarınıza koyabilirsiniz. Hepinize hayırlı olsun, kolay gelsin. Allah'a emanet olun. Görüşmek ümidiyle değerli örgücüler.